Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Işık konusuna devam ediyoruz. Işıkla ilgili başka bir ayrım noktasından bahsedeceğim size. Işık şiddetine göre soft ışık ve sert ışık olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Soft ışık yumuşak ışık, sert ışık ise ismi üzerinde sert bir ışık tipidir. Bunların arasındaki fark nedir? Önce ona bir irdeleyelim. Ama temel mantık şudur arkadaşlar. Eğer fotoğrafını çektiğiniz objenin gölgesinin birebir keskin çizgilerle yerde veya bir yüzeyde görüyorsanız bu ışık sert ışıktır arkadaşlar. Eğer gölge dağılıyorsa, gölgenin çizgileri çok keskin değilse veya birden fazla gölge varsa ve bu gölgeler birbirine aşağı yukarı eşitse soft ışık var demektir arkadaşlar. Mesela önce sert ışıktan başlayalım. Sert ışıkla ilgili görseller göstereceğim şimdi size. Evet, ilk görselimizde gördüğünüz gibi sert ışığın geldiği yüzey aydınlık ama geride kalan noktalar karanlıkta kalıyor. Sert ışık böyle bir şeye neden olur arkadaşlar. Cisimlerin gölgede kalan kısımları karanlık gözükür. Fotoğraf makinamızın telafisiyle bazen bunu tolere ederiz veya farklı tekniklerle tolere ederiz ama bazen de bu hoş görüntüyü bize verir. Yani karanlık bir ortamda bir kişinin sadece yüzünün belli bir kısmının gözüktüğü fotoğraflar hepiniz biliyorsunuz, görmüşsünüz. Oldukça basit bir çekimi var bunun. Bunu teknikler kısmındaki bir videoda bulabilirsiniz. Sert ışığın böyle bir özelliği vardır. Gölgeleri kullanarak fotoğraf çekme, gölgeler sayesinde bir takım şeyleri anlatma imkanı verebilir size sert ışık. Soft ışığa gelecek olursak, soft ışık sert ışıktan farklı olarak gölge geçişleri belirsizdir arkadaşlar. Sert ışıkta gölge geçişleri bıçak gibi keskinken soft ışıkta gölge geçişleri oldukça yumuşaktır, belli belirsizdir. Yani aydınlıktan karanlığa doğru geçen çok yumuşak bir geçiş görürsünüz. O yüzden bu ışık türüne biz soft ışık ismini veriyoruz. Soft ışık genellikle havanın kapalı olduğu, böyle gölgede olduğumuz ortamlarda veya çoğunlukla iç mekanlarda karşılaştığımız bir şeydir. Aynı zamanda soft ışığı bize şu verebilir. Bir ortamda birden fazla ışık kaynağı varsa ve bu ışık kaynakları farklı açılardan ve aşağı yukarı aynı şiddetten geliyorsa ortamda bir soft ışık oluşmasına neden olur. Çünkü ışık ışınları birbirleriyle çarpışarak birbirlerinin şiddetini kırarlar arkadaşlar. Bu da bir yumuşama sağlar. Bu tip şeyler görmüşsünüzdür. Eğer sert ışık görmek istiyorsanız güneşin altına çıkıp özellikle öğle saatlerinde veya sabah saat 10 ile akşam saat öğleden sonra saat 3 arasında sert ışıkla karşılaşabilirsiniz. Sert ışığı yapay ışıkta da yapabilirsiniz. Flash'ta da yapabilirsiniz. Soft ışığa gelecek olursak soft ışık için uygun ortamı aramak ve bulmak biraz daha zordur. Yani havayı durduk yere kendimiz kapatamayız neticede.
Ama soft ışık fotoğraflarında kendine özgü yumuşak ton geçişleri ve yumuşak hat geçişleri vardır arkadaşlar.